Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulüna Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bugünkü konumuz namazın farzlarından biri olan tadil-i erkan üzere olacaktır. Tadil-i erkan Şafii mezhebine göre, Maliki mezhebine göre, Hanbeli mezhebine göre ve Hanefi mezhebinden İmam Ebu Yusuf Hazretlerine göre namazın farzlarındandır. Yani tadil-i erkana uymadan kılınan namaz geçersizdir. Tekrar kılınması gereklidir. Ancak Hanefi mezhebinden İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri ve İmam Muhammed Hazretlerine göre namazın vaciplerindendir. Yani tadil-i erkansız kılınan namazın vacibi eksiktir, sevabından çok büyük bir miktar eksiktir ve o namazı yeniden kılmak vacip olur. Tadil-i erkan nedir peki? Tadil-i erkan namaz kılarken rüküdayken, rüküden kalktıktan sonra, yani bu arada hani Rabbena lekel hamd diyoruz ya, işte buna kavme denir. İşte bu sürede ve secdedeyken iki tane secde için, secdedeyken ve secde aralarındaki oturuşlarda, yani burada celse denir. Rüküden kalktıktan sonraki bu arada, rüküden kalktıktan sonraki aradaki mesafe ise kavme denir. Rüküye gitmek, işte bu aralarda, bu dediğim dört yerde rüküda, rüküden kalkınca secdede ve secde aralarında oturuşta bir defa Subhanallah diyecek kadar, en az bir defa Subhanallah diyecek kadar zaman, yani bu kadar süre beklenmesi tadile erkandır. Mesela şu da olmaz. Allahu Ekber, Subhanallah, yani şu şekilde namaz olmaz. Yani rüküye gitmesiyle kalkması bir oluyor veya doğrulmadan rüküye gidiyor, daha tam doğrulmadan pat bir daha secdeye gidiyor. Yani bu da olmaz veya secdeye gidiyor, secdeden bu şekilde, bu da olmaz. Rüküde kişi rüküye gittiğinde eğilecek ve en azından Subhanallah diyecek kadar beklemesi gerekir. Rüküde 3 defa Subhane Rabbel Azim denilir tabii ki. Rüküden kalktıktan sonra beli tam doğrulacak ve vücudu hareketsiz, en azından Subhanallah diyecek kadar bir defa Subhanallah diyecek kadar hareketsiz kalmalı. Secdeye gittiğinde şu olmaz. Yani secdeye sanki yayda sekermiş gibi veya tavuğun yem toplaması gibi bu şekilde olmamalı. Yani secdeye bu şekilde, secdeden de tam kalkıp doğrulması gerekir. Yani vücudu dik şekilde durması gerekir. Yani şu olmaz. İkinci secdede bir daha gidiyor. Bu da olmayacak. Bu secdeden kalkacak ve bu arada böyle durması, hani en azından bir defa Subhanallah diyecek kadar beklemesi gerekmektedir. Bunlar da namazın farzlarındandır. Bazı alimlere göre ise vaciplerindendir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu kurallara uymadan namaz kılan birini gördüğünde, namazı bitirdiğinde onu uyarmıştır. Sen namaz kılmadın, tekrar git namaz kıl demiştir. Tekrar aynı şekilde kılmıştır ve ona tekrar demiştir sen namaz kılmadın. Bu kişi üçüncü defa kıldığında yine sen namaz kılmadın demiştir. Sonra bu kişi, ey Allah'ın Resulü, ben bundan başka namaz kılmayı bilmiyorum, sadece böyle biliyorum dediğinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu kurallara uyması gerektiğini belirtmiştir. Bu kurallara uymadan namaz kılan, mesela 40 sene namaz kılan birisine senin 40 senelik namazın boşa gitti, hepsi gitti yani, çünkü namaz kılmış olmuyorsun. Bu namaz geçersizdir çünkü sahih değildir. Namazın şartları, kuralları vardır. Bu kurallara uymadığından dolayı namaz geçersizdir. Hatta sahabe-i kiram namaz kılmamak dışında hiçbir günahı kafirlik saymazdı. Yani namaz kılmayan kişiyi sahabe-i kiram kafir sayardı. Namaz bu şekilde 40 sene namaz kılan bir kişiye bir sahabe, sen bu şekilde eğer bu şekilde namaz kılarak ölmüş olsan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetinden olmazsın demiştir. 60 sene namaz kılan birisine de aynı bu şekilde tüm namazların sahih değildir, geçersizdir. Demek ki hiç mi sevap alamaz bu kişi? En azından namaz kılarken Fatiha'yı, sureleri okumuştur. Tabii ki şu olabilir, rüküye giderken hızlı, kalkarken hızlı hareket edebilir. Ancak rüküde bekleme süresi ve tam doğrulmalarda bu miktar, dediğim miktar beklenilmesi gereklidir. Bir de şu yapılmamalı. İnne a'dânekel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâneke huvel ebter. Yani bunu yapmamalıyız. Sureyi bitirmeliyiz. Allahu Ekber. Giderken Sübhane Rabbel Azim'den, rüküdeyken Sübhane Rabbel Azim en sonuncusu mesela şöyle olmayacak. Sübhane Rabbel Azim, Sübhane Rabbel Azim, Sübhane Rabbel Azim, Semiallahu limen hamide. Yani bu yerler karışmamalı. Rüküdeyken Sübhane Rabbel Azim, kalkarken Semiallahu limen hamide, ayakta Rabbena lekel hamd, secdeye giderken yani bu şey yerler karışmamalı. Secdedeyken Sübhane Rabbel Ala, Sübhane Rabbel Ala, Sübhane Rabbel Ala böyle olmamalı yani. Bu şey secdedeyken bitirilmesi gereklidir. Bunları demek yani secdedeyken veya rüküdeyken üçer defa demek sünnettir. 5, 7, 9 yani tek sayılı demek ise müstehaptır. Dediğim gibi rüküda, secdede, rüküden kalkınca o ayakta yani kavmede ve secde aralarında bir defa Subhanallah diyecek kadar beklenilmesi namazın farzlarındandır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.